Süre dolmuş bile <laughs> fark etmemişiz.
Evet hocam <laughs> kusura bakmayın. E, Bir anda kesince şey yapamadım, ayarlayamadım. E, buyurun siz dinliyoruz.
Ee, ne diyordum? Ha. Ee, yani duygularını ifade etmesine izin vermek burada çok önemli. Belki hani bu sayede e, ona bile gerek kalmayabilir. Psikolojik destek almasına bile gerek kalmayabilir. Mümkün olduğunca dinleyici modda kalmak e, burada çok önemli. Kritik nokta bu. Onu dinleyip anlamaya çalışmak, anlattığını, e, söylediklerini e, nasıl diyeyim, yargılamadan dinlemeye çalışmak orada e, iyi gelecektir gencimize.
Evet, anlamaya çalışmak yani en önemlisi.
E, evet, anlamaya çalışmak, duygularını isimlendirmeye çalışmak, reddetmemek, inkar etmemek, savunmaya geçmemek, bunlar çok önemli konular. E, bunları konuştuğunuzda e, orada belki hani dediğim gibi eğer o sorun devam ediyorsa, çok derinse e, veyahut da bizimle konuşmak için çok e, uygun değilse, hani istersen bu konuda bir e, destek almak için gidebiliriz e, şeklinde öneride bulunabiliriz. E, bunun işte olağan olduğunu bilmemiz lazım. Toplum olarak da hani biz hani ben e, deli miyim ki gidiyorum psikolojik destek almaya diye bir anlayış da olabiliyor. Bu anlayışı yıkmak lazım. E, yani e, her, hepimizin e, zaman zaman e, psikolojik desteğe ihtiyacı oluyor.
Her yaş.
E, bunu normal olarak kabul edersek, çocuğumuza bunu yansıtırsak onun da e, onu da yönlendirmemiz daha kolay olacaktır. Hatta bazı gençler kendileri istiyor. Bazı diziler de tabii yapımlar da e, bu konuda cesaretlendirici oldu. E, işte son zamanlarda yapılan bu konuyla ilgili, terapi süreçleriyle ilgili e, diziler de e, artık toplumumuzu aydınlattı bir anlamda. Bunun normal bir şey olduğu, e, herkesin ihtiyaç duyduğu ve konuştuğunda rahatladığı bir e, süreç olduğu gösterildiği için de e, teşvik edici bir durum oldu.
Evet.
O konuda insanlar biraz daha bilinçlendi.
Evet. Ya e, zaten şey de var e, bizim toplumumuzda eskiden gelen. Hani avuç avuç ilaç içiyor ama bir psikoloğa gidip e, onu anlatmak daha zor geliyor. Yani o ilaçlar diyor beni rahatlatıyor nasıl olsa diyor. Üstünü örtmüş oluyor. Yani toprak atıyor aslında sorunlarının üstüne. O ilaçlarla kendini ayakta tutup hayatını devam etmeye çalışıyor ama hiçbir şey çözmüş olmuyor. Zaten o ilaçlar normal hayatı bir dönem kullanmış biri olarak söylüyorum bunu. Gerçekten hani e, ne anneliğinizi, ne hayatınızı, ne kendinizi, hiçbir şeyinizi yaşayamıyorsunuz. Çünkü uyuşturuyor resmen o ilaçlar sizi.
E, yani çok bu farklı hastalıkları olanlar için bahsetmiyorum.
Evet.
Bir depresyondan bahsediyorum sadece. Ruhsal sıkıntısı yaşay- sıkıntı yaşayanlardan. Çünkü öyle şeyler için kullananlar var ki ben duyuyorum. İşte yeni evlenmiş kayınvalidesiyle sıkıntısı var. İşte yok e, eltisiyle anlaşamamış. Yok kardeşiyle var. Yok bir arkadaşıyla var. Yok işte ne bileyim çocuğum çok hareketli. Çok çocuğum zaten bütün çocuklar hiperaktif artık. Onu da anlamış değilim. Her çocuk hiperaktif <laughs> şimdi. Ona, onun arkasına sığınıp hani bu ilaçlara sarılanlar var. Bundansa bence bir psikoloğa gidip gerçekten kendinizi iyi hissedeceğiniz, gerçekten kendinizi ifade edebileceğiniz, sizi anladığını hissettiğiniz bir psikolog seçip kendinize e, onunla paylaşırsanız sıkıntılarınızı, hissettiklerinizi, düşündüklerinizi, bu her şey olabilir. Yani size belki saçma gelecektir. Ben normal e, kişiler için söylüyorum etrafımda. E, ben bunu anlatırsam acaba psikolog benim hakkımda ne düşünür? Benim bunun için bile buraya gelmiş veya hani nasıl hisseder? Beni acaba kötüler mi? Veya ailem beni kötü görür mü diye endişe alt, arkasına sığınan maalesef insanlar da var. Sadece bunu anneler için söylemiyorum. Bu erkekler için de geçerli, çocuklar için de geçerli, gençler için de geçerli. Aslında biz hayatımızdaki her şeyi bir normalleştirebilsek, çocuklarımız da normal bir hayat yaşayabilecek, bunları normal görebilecek. Ee, siz biliyorsunuz hocam, hani ben bir süredir e, sizinle ben de görüşüyorum, oğlum da görüşüyor. E, zorlu dönemlerimde gerçekten bana doktorlar çok ilaç önermesine rağmen ayakta durmam için ilaç yerine ben her zaman psikolojik destek almayı doğru bulmuşumdur. Yani e, bir arkadaş yazdığı gibi doktora, ruhumuzun da doktora ihtiyacı var.
Evet, yani e,
Siz biraz ruhumuzun doktoru oluyorsunuz aslında.
hı hı. E, evet, hem şimdi psikiyatri ilaçlarıyla ilgili konu açılmışken şunu diyeyim. Tabii ki hani e, sorunlarla yüzleşmek daha önemli, daha değerli, daha kıymetli. E, asıl önemli olan zaten e, hani günlük hayatla ilgili sorunlar yaşıyorsak bunlarla yüzleşmek, bunları kabul etmek, bunları açığa çıkarmak ve e, bunlarla baş etmeyi öğrenmek önemlidir. Hani psikoterapi süreci size bunu sağlar, e, bunu kazandırır. Öte yandan e, bazen psikiyatri ilaçları kullanmamız da gerekiyor olabilir. E, bunu önemli olan burada doktor kontrolünde kullanmaktır. Yani e, şimdi psikiyatri ilaçlarının şöyle bir özelliği vardır. Depo etkili ilaçlar diyoruz biz onlara, psikiyatri ilaçlarına. E, bir de akut etkili e, ilaçlar var. Hani mesela diyelim ki başınız ağrıyor, dişiniz ağrıyor diyelim ki. Dişiniz ağrır, ağrı kesici alırsınız. E, yarım saat içinde ilaç kana karışmasıyla birlikte, e, ilacın kana karışmasıyla birlikte etki göstermeye başlar. E, ağrınızda azalma görülmeye başlar. E, hemen yarım saat içinde. Ama psikiyatri ilaçları öyle değil. Onlar depo etkilidir. Kullanırken çok dikkatli olmak gerekiyor.
E, onun etki gösterebilmesi için üç hafta ya da dört hafta boyunca düzenli miktarda belirtilen e, doktorun verdiği dozajlarda kullanmak gerekiyor. Gün ve saatleri e, düzenli kullanmak gerekiyor. Bu çünkü beyinde belli bir düzeye ulaştığı zaman ilaçtaki etken madde ondan sonra aktif olmaya başlıyor. E, etki göstermeye başlıyor. E, o yüzden psikiyatri ilaçlarının kullanımında çok dikkatli olmamız lazım. Doktorun önerdiği şekilde kullanmamız gerekiyor. Yoksa bütün yan etkilerini yaşayabiliriz. E, düzenli kullanmazsak, bize belirtildiği şekilde kullanmazsak. Birden bırakmak da aynı şekilde e, ters etki yaratabilir. Onun e, dikkat ettiyseniz hani psikiyatri ilaçlarını bir anda bıraktırmıyor doktor size. Belli dozajlarla, periyotlarla bıraktırıyor. E, o yüzden başlarken de bırakırken de doktorun önerisiyle ve kontrolünde bırakmamız veya başlamamız e, dikkat etmemiz gereken önemli bir konu. Öte yandan e, eğer ki e, diyelim ki belli konularda sorun yaşıyorsak bu konuda öncelikle bir psikolojik destek alma yönüne gidersek daha sağlıklı olacaktır.
Evet.
E, yani ilaçsız yöntem diyelim e, anlayacağımız şekilde. E, zaten e, gittiğiniz uzman sizi yönlendirecektir. Eğer ki ilaç desteği gerekiyorsa ki zaman zaman bu da gerekebilir. E, o zaman sizi psikiyatriye yönlendirecektir. E, bu şekilde bir süreç izlemek daha doğru olabilir.
Evet. Yani hemen e, direkt ilaca sarılmak yerine e, başka yöntemleri deneyip uzman bir psikologla görüştükten sonra bunun kararına verilmesi varılması gerekiyor bence.
Onunla ilgili. Evet. Evet. Hı, evet, evet, aynı şekilde. Yani e, ilaçlar hakkındaki düşüncemizi de şimdi gördüğüm için söylüyorum.
Evet.
Yani bunun e, konuda e, mutlaka psikiyatristlere danışarak kullanmamız gerekiyor bu ilaçları. Yani başkası e, işte kullanmış, hani iyi gelmiş olabilir ama herkesin farklı, çünkü bazen biz psikiyatriste gittiğimizde ilaç verdiğinde bize e, o bize iyi gelmeyebilir.
Evet.
Bu sefer ilacı değiştiriyor doktor. Çünkü herkesin bünyesi, e, vücut yapısı, biyolojik mekanizması e, bir değil, farklılık gösteriyor. Her ilaç herkese aynı etkiyi göstermeyebilir, doz olarak da aynı şekilde. O mutlaka doktor kontrolünde kullanılması gerekiyor. O yüzden psikiyatristlere danışarak bunları e, ilaç kullanımını düzenlememiz gerekiyor, kontrol etmemiz gerekiyor.
Evet. Biraz da e, ben e, daha önce de söylemiştim, her zaman söylüyorum. Umutlu ol, umutlu olup hayata da umutla bakmak lazım. Yani her şeyde hemen vahtüh yapıp kendimizi yerlere serersek zaten bırakın hani e, ilacı hiçbir şey fayda etmez size. İlacın da bir faydasını zaten görmeyeceklerdir. Yani bir sıkıntı yaşadığımızda o ilacı aldığınızda inanın o sıkıntıyla baş edemiyorsunuz zaten. Çünkü ona gücünüz kalmıyor. E, ilaç almayıp hani kendiniz bu sıkıntıyı bir tek ben yaşamıyorum. Herkes yaşayabilir. Ben bunun üstesinden nasıl gelirim?
Bunun yoluna bakmak gerekiyor. Bir çocuğumuzla ilgili bir sıkıntı yaşadığımızda, kendimizle ilgili yaşadığımızda, bu çok ağır şeyler dahi olsa, bir çok büyük hastalıklardan geçiyor olabiliriz, çok zorlu süreçten geçiyor olabiliriz. Ama bu dönemde kendimizi yerlere serip de, ay benim başıma ne geldi, ay ben şimdi ne yaparım demek yerine ben bunu nasıl çözerim dememiz gerekiyor. Çünkü bunu hepimiz biliyoruz ki bir ailede en güçlü her zaman baba görünse de aslında annedir. Baba arkada duran destektir. Ee, hem anne hem baba aileyi ayakta tutan varlıklardır. Hani siz bunu benden çok daha iyi biliyorsunuz hocam. Ben yaşadığım şeyleri sadece anlatıyorum burada. E, hayatım boyunca gördüğümde de e, zorlu süreçlerden geçerken hep şuna inandım. Yani ben Allah'a inancı olan bir insanım. Allah bize bir şey yaşatıyorsa eğer, bunun yanında mutlaka bize sabrını, gücünü ve dermanını verecektir. Ve hiçbir zaman da kabul etmeyeceği bir duayı Allah bize ettirmez. Onun e, hayırlı olanını verecektir. Yani o olmasa bile hayırlısını verecektir bizim için. O yüzden hastalıktan geçiyorum. E ben bununla baş edemiyorum. Veya işte e, ben şunu oldum, bunu oldum. Ben işte ilaç kullanayım, biraz unutayım, yaşamayayım demememiz gerekiyor. E, bu mesela kanser hastalarını görüyoruz. Kanser hastalarının biliyorsunuz atlatanlarının çoğu hayata umutla bakanlar. Hastalığı ben aşacağım, yok saymıyor, ben bu hastalığı yeneceğim diyorlar. E, ben de bunun başlangıcında geçirmiş bir insan olarak bakıyorum ki en zor dönemimde ben bu hastalığı geçirdim. E, yemek yiyemiyordum mesela. Hiçbir şey yapamıyordum o anda. O dönemde zorlu bir süreçteydim. Ama dedim ki benim ayakta durmam gerekiyor. Benim çocuklarımın yanında durmam gerekiyor. Çocuklarımın yanında olmam gerekiyor. Benim sahnemi salmam kime fayda eder? Ne yapacağız? O zaman bu hastalığın üstesinden gelmeye çalışacağız. İşte ilaçlarımızı düzgün kullanacağız, beslenmemize dikkat edeceğiz, işte gerekli bitkisel ilaçlarımızı alacağız. Ee, bir psikolog olarak hocam size gelen e, bu tür danışmanlara siz ne öneriyorsunuz?
Hangi gözlüğü takarsak o şekilde görürüz. Yani siyah gözlük takarsak dünyayı siyah görürüz. İşte şeffaf takarsak şeffaf görürüz. Sarı renkli gözlük takarsak sarı görürüz. Şimdi dünyayı nasıl algıladığınızla alakalı bir durum bu. Yani siz sorunları bir felaket olarak algılarsanız yaşadığınız her şey bir felaket olarak görülür. Şimdi şunu unutmamak lazım. Dünyanın bazı gerçeklikleri var. Bunlar e, şudur ki insan hayatının her döneminde sorunlarla karşılaşır. Her zaman e, kısıtlılık yaşayabilir. Çünkü dünyadaki hiçbir kaynak sınırsız değil. E, sınırlıyız yani burada. Önce onu bilmemiz lazım. Bu dünyanın realitesi. E, eğer ki biz karşılaştığımız bir sorunu dünyanın sonuymuş gibi algılarsak e, bu sefer her yaşadığımız sorun bizim için dayanılmaz bir hal alır. E, bu şekilde görmeye başlarız. E, bunlara şema diyoruz. Hani e, kişinin şemaları, olaylara ilişkin bakış açıları nedir? E, bunlar önemlidir. E, olumsuz mu, olumlu mu veyahut da nötr mü? Hani nedir? Gerçekçi mi değerlendiriyoruz? Bunları e, iyi değerlendirmek lazım. Tabii ki yani her şeyi böyle Hani polyannacılık dediğimiz şekilde e, görmek de çok e, doğru değil. Burada önemli olan burada ve şimdi dediğimiz bir kavram var psikolojide. E, burada ve şimdi de olmaktan geçiyor. E, biz geçmişte yaşarsak eğer, mesela geçmişteki bazı olaylara takılıp kalırsak, işte e, niye böyle oldu, işte ben e, böyle şeyler yaşadım falan diye orada kalırsanız, bugüne gelemezseniz e, yaşadığınız şey çoğunlukla işte pişmanlık, e, endişe şeklinde olur. E, gelecekle ilgili, gelecekte yaşarsanız, işte e, ya şu olursa ya bu olursa, istediğim gibi olmazsa falan yaşarsanız kaygı yaşarsınız. Çoğunlukla yaşadığınız şey kaygı olur. Ya işte başıma kötü bir şey gelirse diye düşünürsünüz. Önemli olan burada ve şimdi de kalmaktır. Yani e, bu zamanda ve şu anda ben neredeyim, e, ne yapabilirim? Bizim değiştirebileceğimiz tek an aslında bu andır. Yani biz şu ana müdahale edebiliriz.
Evet,
Geleceğe müdahale edemeyiz. Geçmişi değiştiremeyiz. Ama biz bugün ne yapabiliriz ona bakmamız lazım. Yoğunlaşmamız gereken şey şu anda. Madem ben buradayım, e, şu an bu anımı en etkili şekilde nasıl değerlendirebilirim? Ne yapabilirim? Hayatımda neyi düzenleyebilirim? E, bizim gücümüz buna yetiyor, şu ana yetiyor. O yüzden ona odaklanmamız lazım. Bu geçmiş ve gelecek yerine e, burada ve şimdi de kalmak e, daha sağlıklı olacaktır.
evet, kesin. Zaten geleceği düşünmek bize kaygı getirecektir. Geçmişi düşünmek de her zaman e, keder getirecektir.
Hı hı.
Başka bir şey değil yani. E, çünkü nedense biz geçmişe baktığımızda kötülük anlarımızı düşünüyoruz.
Evet, mesela evet, mesela diyelim ki sınav kaygısı yaşayan e, gençlerimiz oluyor. Onlar genellikle işte gelecekte yaşadıkları için hani e, bunları yaşıyorlar. İşte ya başaramazsam, ya işte e, istediğim net çıkamaz, çıkmazsa. Hani o anki performansını düşünmüyor. Hani ben e, bugün işte e, sınavda başarılı olmak için, gelecekteki başarımı sağlamak için bugün işte kaç soru çözmeliyim, hangi konuları çalışmalıyım, nasıl çalışmalıyım'a odaklanmak yerine ya başaramazsam da yaşadıkları için e, hem ders çalışamıyorlar hem de sınav sırasında o performanslarını gösteremeyebiliyorlar. E, o yüzden e, yapmamız gereken şey yani burada ve şimdi de kalmak. E, genelde bizim de odaklandığımız nokta o oluyor. Biz şu anda neyi değiştirebiliriz? E, neyi düzenleyebiliriz? Gelecekteki hedeflerimiz için neler yapabiliriz? Geçmişte yaşadığımız bize kıran e, olaylar var e, ise e, bunlarla yüzleşmek, işte e, bunları açığa çıkarmak, onunla ilgili duygularımızı, bastırmış olduğumuz duygularımızı e, açığa çıkarıp ifade etmek daha sağlıklı olanıdır.
Evet. Siz e, şimdi e, söylemişken e, benim aklıma geldi. E, çocuklarımız sınav kaygısı yaşıyor. Biliyorsunuz şimdi bu L G S sınavına girecek çocuklarımız var. Üniversite sınavına girecek çocuklarımız var. Bu derslerden koptukları için pandemi sürecinde e, bu sınavlar için de e, endişe duyuyor aileler açıkçası. Yeterli çalışamadıklarını, hatta e, ilk zamanki netlerine göre şu an netlerinde düşme yaşadıklarını söyleyen aileler var. Şimdi e, bu kişilere ne önerirsiniz? Yani çocuklarının tekrardan bu ders çalışma, o sınava girme hevesi veya bir okul kazanma hevesini tekrardan nasıl kazandırabilirler? Çünkü çocuklarda şu oluştu artık. Biliyorsunuz biz geçen de sizle konuşmuştuk bu konuyu. Üniversiteyi çok istekli üniversite kazandı çocuklar, kampüsün kapısından giremedi.
Hı hı.
Lise kazandı, daha arkadaşlarını, öğretmenlerini tanımadı.
Evet.
Yani e, biraz umutsuzluğa da kapıldı bizim çocuklarımız aslında. Siz ailelere ne önerirsiniz tekrardan o sınava çalışma azmini çocuklarımıza verebilmek için?
Hı hı. Hı. Yani motivasyon burada çok önemli tabii ki. Yani çocukların e, tekrar motive olmaları. Bunun için de e, o hedefleri üzerinde konuşulabilir. Hani e, mesela hani ders çalış demek yerine hani e, işte e, düşündüğü meslek, işte gitmek istediği bölüm, üniversite hakkında konuşulabilir. E, işte kaç net yapması gerektiği, yani bunun için nasıl bir şey çalışma yapman gerekiyor falan diye sorabiliriz. Yani burada işte çok çalışman gerekiyor diye değil de e, daha çok hani e, ne yapman gerekiyor, ne düşünüyorsun? Hani böyle açık uçlu sorular dediğimiz sorular sorabiliriz. Hani böyle konuşmasını sağlayabiliriz. E, bunlar onu motive e, etmeli olmalarına yardımcı olacaktır. Çünkü hedefiniz varsa e, çaba gösterirsiniz. Hedefinizden uzaklaştığınız zaman e, kaygılarınız ön plana gelmeye başla, başlar bu sefer. E, işte amaçsızlık ortaya çıkar. O amaçsızlık e, hani çalışmayı baltalayan bir şey. E, o yüzden bunu tekrar kazandırmaya çalışmak lazım.
Evet.
Hani gerekirse bu konuda destek de alabilirler. Hani e, okul rehberlik servislerinden de rehberlik araştırma merkezinden destek alabilirler. E, yapılabilecek şeyler genel olarak bunlar. Tekrar o amaçsızlığın ortadan kaldırılması gerekiyor.
Birlikte ders çalışmanın da etkisi olabilir mi hocam? Yani ben e, şimdi kendimin oğlumun sınav süreçlerini ben hatırlıyorum. E, ilkokul ve ortaokulda da böyleydi. Genelde benim ben hani git oğlum odana ders çalış veya git dersini yap, git test çöz bilmem ne hiçbir zaman çoğu zaman dememişimdir. Hani çöz, hadi şu kadar dakika, ben dakikayı tutmaya başladım. Sen çöz. Bakalım kaç dakikada kaç soru çıkaracaksın. Böyle bir yarış haline, hani kendimiz de yarışma tabii ki, başkasıyla değil asla. Bakalım ne kadar arttı, bugün ne kadar oldu?
Hı.
İş- e, bir tablo oluşturuyorduk mesela. Her gün şu dersten şu kadar diye bir program vardı. Babası hazırlıyordu o programı ona. Akşam geldiğinde de işte o kontrol ediyordu. Ben de biz de birlikte çözüyorduk. Hani ne kadar zamanımız olmasa da çocuklarımıza bir yarım saat bile ayırıp veya bir saat ayırıp bunu yapmanın faydası olur mu sizce de hocam?
Evet, yani evde bir çalışma ortamı olursa, yani herkesin e, çalıştığı, kitap okuduğu, E, hani bu tarz aktivitelerle uğraştığı bir ortam olursa, diyelim ki işte bir saat bir kitap okuma saati koydunuz. E, o bir saatlik e, kitap okuma saatinde siz kitap okuyorsunuz.
Evet.
Hani çocuk da ister istemez ders çalışacak. Veya iki saat bir şey koydunuz, böyle bir e, saat koydunuz, çalışma saati. E, böyle bir ortam olursa çocuk da buna uyum sağlayacaktır. Hani burada mümkün olduğunca hani çocuğun o e, tabii tablet, telefon gibi bir şeylerle meşgul olacağı için bilgisayar gibi e, onun kontrol altında olması da önemli. Hani dün akşam da bahsetmiştik. E, eğer çalışma durumu söz konusuysa çocuğun e, bilgisayardan e, ekranın e, eve dö- salona dönük olacak şekilde ayarlanması bize destek sağlayabilir bu konuda.
Hı.
E, daha iyi kontrol altına almış olabiliriz. E, böyle bir yöntem denilebilir. Yani ev, evde çalışma ortamı olması da teşvik edici bir unsurdur tabii ki.
Yani tek başına çocuğa git ders çalış dediğimizde o çocuk hep kendini dışlanmış hissediyor. Hep sıkılıyor. Hani orada bir eğlenceli ortam var.
Evet.
Onlar televizyon izliyor veya küçük kardeş varsa onlar oyun oynuyor. E ben içeride tek başıma ders çalışıyorum gibi. Veya o çocuk orada,
Evet, ceza gibi oluyor çocuk için.
evet, ceza gibi ceza veriyoruz sanki çocuğa.
Hı?
Veya o odadan e, ne bileyim çıkmak istemiyor. Hiç çıkmak istemiyor bu sefer. Aile içine katılmak istemiyor. Çünkü o annesinin babasının yanına geldiği zaman çocuğu cezbeden bir şey yok. Eğlenceli bir şey yok. E, diyor ki ben gideceğim, ne yapacağım şimdi işte, veya bana bir soru bana soru soracaklar. Veya dersini çalıştın mı? Konumuz ayrıca zaten. Ders çalıştın mı? Kaç soru çözdün? Şunu yaptın mı? İşte e, bugün hangi derse çalıştın? Şu derse girdim. Başka konumuz yok. Ders. Ama hani çocuklarımızla onların, biz bu konuları sizle konuştuğumuz için <laughs> ben daha bilinçli konuşuyorum şu anda sizde. Ee, daha onların ilgisini çekecek konular konuşmalıyız değil mi hocam? Yanımıza çağırdığımızda. Bu konuları da ilgili de biraz aydınlatırsanız çok sevineceğim bize.
Hı. Tabii ki yani böyle işte e, o gün öğrendiği en ilginç şeyin ne olduğunu sorabiliriz. İşte hangi dersi daha ilginç buldu, hani o gün ne öğrendiğini sorabiliriz. Hani bunlar hep teşvik edici unsurlar. E, bu tarz yöntemler kullanılabilir bahsettiğiniz gibi. E, yani konuyla ilgili konuşmak, teşvik edici pozisyonda olmak lazım. Yani e, burada kilit nokta şu, hani teşvik edici konumda olmak. Çocukların ders çalışmasını teşvik etmek. Buyurmak değil, teşvik etmek. E, bunu sağlayabiliriz. E, çocuk bize anlatırsa zaten o gün öğrendiği bir şey, yani bu onun öğrenme kalıcılığını da arttırır. Uzun süreli belleğe atmasında yardımcı olur. E, böyle bir imkan da sağlar. E, o nedenle e, hani bu pozisyonumuz böyle olmalı. E, teşvik edici konumda olmalı.
Evet, sürekli evet.
Ödev yaparken sürekli yanlarında mı olmalıyız? Ee, yani teşvik edici olmak ama tabii çocukları çok fazla bunaltmamak gerekiyor. Yani bunun için standart bir şey söylemek çok zor. Çünkü kimi çocuk için anne babasının yanında bulunması teşvik edici bir durumken kimi için teşvik edici olmayabilir. Çocuğun yaş durumuna göre de bunu değerlendirmek lazım. Ee, bazıları anne babanın yanında olmasını ister. Bu şekilde daha iyi ödev yaptığını ifade eder.
O zaman onu teşvik etmek amacıyla yanında olmalıyız. Ama kimi çocuğun yalnız çalışması gerekiyordur. Hani anne baba yanında olduğu zaman e, odaklanamıyor olabilir. E, bunu göz önünde bulundurarak davranmakta yarar var. Yani gene çocuğun e, o kişilik özelliğine göre, e, çalışma stiline göre e, yaklaşımda bulunmamız daha iyi olur.
Çocuğumuzu tanımak burada da ön plana çıkıyor. Değil mi hocam? Yani çocuğumuzu tanıyıp ona göre hareket etmemiz gerekiyor.
Evet, tanıdığımızda ve kabullendiğimizde zaten birçok sorunu çözmüş oluyoruz. Yani e, nasıl yaklaşacağımızı biliriz öyle bir durumdayken zaten. E, bu bize destek olacak en önemli rehberlerden biridir.
Evet. Evet.
Çocuğu tanımak.
Her ne kadar bizim çocuğumuz olsa da e, bizim kişiliğimize e, bürünmüş olmuyorlar maalesef. Onların da kendilerine ait bir kişilikleri var, bir karakterleri var. E, sadece
Kesinlikle. Yani bizim aynamız olmak durumunda değil çocuklar. Hı?
evet, sadece biz bir eğitim
Ee, bizim aynamız olmayabilir.
sadece eğitim verebiliyoruz hocam. Yani e, işte e, doğruyu, ahlakı, kişiliği bunları öğretebiliyoruz. Yani çocuk tabii e, doğrusunu yanlışını her yaşında bence göstermemiz gerekiyor çocuklarımıza. Yani bu benim çocuğum büyüdü, evlendi, çocuğa karıştı. Bazen hani bu yaşa gelmiş insanların bile gerçekten annesinden babasından öğrenmesi gereken şeyler olduğuna inanıyorum ben. Bazı insanlar çünkü e, maalesef ki çok çabuk olgunlaşamayabiliyorlar. E, maalesef e, doğruyu yanlışı göremediği zaman olabiliyor. Herkesin olabiliyor. Böyle bir konu olduğunda anne babaların da tarafsız olarak bakıp bence çocuklarına hangi yaşta olursa olsun e, bunu göstermeleri ve söylemeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Yani şimdi mesela bir sorun yaşanıyor.
Tabii onlara rehber konumunda olursak, rehber konumunda olursak daha iyi olacaktır. Yani e, dediğim gibi hani böyle buyurgan bir tutum değil, e, çocuklara yönelik buyurgan bir tutum yerine e, rehber konumunda olmak, işte onlara yol göstermek, hangi e, neyi nasıl yapacağını göstermek mesela.
Evet,
Şimdi odayı topla demek yerine işte odayı nasıl toplayacağını ona göstermek e, teşvik edicidir. Yani işte bak e, bunu alıyoruz böyle koyuyoruz. İşte ne bileyim e, ellerimizi böyle yıkıyoruz. Yıkarken şunu yapıyoruz. İşte elbiselerimizi şöyle katlıyoruz diye göstermek, çocuğu da yapmasını e, sağlamak e, hem onunla ilgilenmek anlamına gelir. Onun o ilgi ihtiyacını karşılamış oluruz, hem ona yol göstermiş oluruz. Neyi nasıl yapacağını ve niçin yapması gerektiğini açıklamamız gerekiyor. Yani rehber modunda olmamız lazım anne baba olarak çocuklara. E, bu şekilde yaklaşımda bulunduğumuzda hem öğretici olmuş olacağız çocuklara, e, hangi durumda nasıl yaklaşmış olacak, yaklaşmış ol, yaklaşmak gerektiğini, davranması gerektiğini de e, en iyi şekilde göstermiş olacağız.
evet, evet.
Ona imkan vermiş olur.
Hocam çok teşekkür ediyorum hocam. Beni kırmadınız. Yine bizle birlikte oldunuz.
Rica ederim. Rica ederim.
Son olarak bize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Rica ederim.
Çocuklarımızla ilgili bu pandemi sürecini atlatana kadar çocuklarımızın e, ne yapalım? Yani nasıl davranalım?
Hı hı.
Onlar şu an neler hissediyorlar? Son olarak bize e, anlatırsanız çok mutlu olurum.
Ben kısaca bir Basic P H modeli diye bir şey var baş etme ile ilgili. Özellikle bu pandemi döneminde e, hepimiz için geçerli olan bir şey bu. E, zorlu durumlarla baş etmede Basic P H modeli diye bir e, durum var. E, bu şu, aslında e, bir e, belli kavramların e, baş harflerinden oluşuyor İngilizce olarak. Ama ben şöyle özetleyeyim. İnsan zorlu durumlarda çeşitli yöntemler kullanır. Hani baş etme yöntemi kullanır. Bunlardan birisi inanç yöntemidir. İnanç yönteminde işte e, dua etmek, işte ibadet etmek, işte yoga yapmak ya da işte ne bileyim felsefi şeylerle ilgilenmek, böyle e, e, nasıl diyeyim, metafizik konularla ilgilenmek e, gibi şeyler, bunlar e, bizim için rahatlatıcı bir şeydir. Yani zorlu durumlarda kimimiz bunları yapar ve böyle rahatlarız. E, kimimiz için e, duygularını anlatmak, ifade etmektir. E, süreçte baş etmek. E, hani duygularımızı anlattığımızda, ifade ettiğimizde e, kendimizi daha iyi hissederiz. Bir diğer konu da e, sosyalleşmedir. Hani arkadaşlarla bir araya gelmek, onlarla bir şeyler yapmak, onlarla zaman geçirmek bize iyi gelebilir. Hani bazı insanlar vardır, e, gider işte arkadaşlarla bir araya gelir, onlarla laflar ve rahatlar. Hani bu şekilde kendini daha iyi hisseder. Bazıları için resim yapmak, müzik dinlemek, hayal kurmaktır bu. E, kimimiz için olayı mantıksallaştırmaktır. Yani e, işte olayın mantıklı yönlerini düşünmektir. Hani e, nasıl o süreçte nasıl baş etmesi gerektiğini, hani burada ve şimdi olması gerektiği gibi, işte olaya daha böyle gerçekçi bakmak durumunda olduğunu düşünmek gibi. E, kimimiz için de fiziksel aktivitedir. Yani mesela çok stres hissettiğimizde, yürüyüş yaptığımızda, e, hareket ettiğimizde, e, spor yaptığımızda daha iyi hissederiz. Şimdi bunlar belli başlı baş etme yöntemleri. E, bunların hepsini bir arada kullanırsak eğer, hepsini de mümkün olduğunca fazlaca kullanmaya çalışırsak dengeli bir şekilde, bu süreç bizim için de çocuklar için de daha kolay olacaktır. O yüzden çocuklarımız için olsun, e, bizler için olsun bunları kullanmak çok önemli ve tekrar vurguluyorum. Biz ne kadar kendimize bakarsak, iyi hissedersek bu süreçten çocuklarımız da ailemiz de o kadar iyi hissedecektir. E, o kadar rahat geçirecektir. Tabii ki zorluk yaşayacağız. Bunu kabul etmek gerekiyor. Yani bu süreç e, zor, ol, zor olacak hepimiz için. E, kolay olmayacak. Bunu kabullenelim önce. E, bunu kabullenelim ve daha sonra kendimize bakalım. Hani kendimizi iyi hissettirecek faaliyetler yapalım mümkün olduğunca. E, ve bunu da çocuklarımıza katalım.
Evet. Evet. Neyle mutlu oluyorsak onu yapmamız gerekiyor aslında. Çocuklarımız için de geçerli.
Evet, evet. Bu enerjimiz zaten ailemize, çocuklarımıza yansıyacak.
Aynayız değil mi hocam?
Eğer ki çok tıkandığımız, evet, çok tıkandığımız bir noktada da mutlaka destek alalım. E, bu önemli bir konu.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Esin Hocam size. Beni kırmadınız. Ee, birlikte oldunuz.
Rica ederim. Rica ederim.
Bu faydalı bilgileri bize e, ulaştırdınız. Ee, inşallah yine e, birlikte oluruz sizinle. Biz çok mutlu olduk bizimle olduğunuz.
İnşallah. İnşallah.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ
İyi günler.
olun.